Evet, şu an dünden kalan kömürlerimi kullanarak Guruss Go Grill'i tekrar yakacağım. Şöyle jel tutuşturucum var. Yaklaşık 2 çorba kaşığı dibine koydum. Ondan sonra birkaç tane taze kömür koydum. Yanında da dün kullanmış olduğum kömürler var. Bu şekilde jelin üstüne gelecek şekilde yerleştirdim. Şurada da bütan karışımlı çakmağım var. Ateşledim. Şu an altına tutuyorum. Jelin yanması için. Evet, jel yandı şu an. Bunu kapattık. Şu an dumanlar çıkmaya başladı. 15 dakika sonra kömürler hazır olacak.
Bir tane kuşkonmaz aldım.
Şu an kömürler hazır durumda. Çok güzel yanıyor. Şimdi mangalın içine dökeceğim. Üzerine de tel ızgarayı koyacağım. Sonra da etlerimi pişirmeye başlayacağım. Evet, kömürlerimi şu an mangala koydum. Sol tarafı mühürleme amacıyla kullanacağım. Ağır olduğu için döküm ızgaramı yanımda getirmedim maalesef. Tel üzerinde bir şekilde hızlıca mühürleme yapmayı deneyeceğim. Sağ tarafı da uzun süreli pişirme amacıyla kullanacağım. Ve ateşten kaçmak için de bir bölge olarak kullanılabilir. Mangal zaten kapaklı. Kapattığınız anda fırın olarak çalışmaya başlıyor. Şurada da derecesi var. Buradaki kömürden çıkan sıcaklık böyle yürüyerek bütün mangalı tarayıp buradan yukarı çıkacak. Önce etleri mühürlemem gerekiyor. Yönetmenden bir uyarı geldi. Önce patlıcan ve kapyalar varmış. Onları közlemem gerekiyor. Arada da kuşkonmazlar var. Şimdi bunlardan başlıyorum. Çok hızlı bir şekilde üstünde hafif bir köz oluşturduktan sonra kenara alacağım. Çünkü şu an kömür çok sıcak. Devamında da kuşkonmazlar var. Onları yerleştireceğim. Şimdi yakından takip etmem lazım. Çok sıcak. Evet, şu an kapya konuşmaya başladı. Şişiyor, iniyor, zıplıyor. Her tür şey oluyor şu an kapyaları.
Evet, hemen yönünü değiştirmem gerekiyor şu an. Evet, şu an 10.000 devire ulaştı kapyamız. <laughs> Evet, şu an kapya biberlerim közlendi. Ateş kuvvetli olduğu için onları yan tarafa aldım. Patlıcan şu an onun için işler kebap. Kuşkonmazları yerleştirdim. Üstünü kapatıp yavaş pişirme yapacağım. Bu şekilde kapyalar içi de pişmiş olacak. Şu an mangal içerisi 150 derecede seyrediyor. Biber ve patlıcan çok güzel orada şu an pişmekte. Ayrıca kuşkonmazlar da pişmekte. Şimdi birazdan etimi alıp yan tarafta çok zor olacak ama tel ızgara üzerine mühürleyip sonra sağ tarafa alıp orada yavaş bir şekilde pişirmeye çalışacağım. Evet. Etimi zeytinyağıyla nemlendirdim. Üzerine gerekli gördüğüm kadar tuz koydum. Şimdi mangalıma bunu yerleştireceğim. Önce de patlıcanı oradan almak lazım. Evet, etime şu an yer açtım. Bakalım neler olacak. 1, 2, 3, 4, 15 saniyede bir yönünü değiştireceğim. Tel olmasına rağmen yine güzel bir sonuç veriyor.
Tabii tel ızgara şu an kütlesi az olduğu için ısı sahası yeterli olmadı. Artık üçüncü defa koyduğumda cos yapmadı, ısısını kaybetmiş. Biraz kızmasını da beklemem belki fayda sağlayabilir. Ya da şu alt bölgelere yakın bir yere koyabilirim. Oralara değmedi çünkü et. Bakalım şu kısımlara da et değmemiş. Oralarda sıcak olmalı. Evet. Şimdi sadece alın yüzeyleri kaldı. Onları da mühürleyeceğim. Şu an güzel gidiyor. Şu kuşkonmazlar şu an eti koymak için yer bırakmadı bana. Belki kapyaları veya patlıcanı alıp yer açabilirim. Birazdan bakacağım ona. Evet. Evet, gayet güzel oldu. Hep dökümde yapardım. İlk defa telde yaptım. Tembelliğime geldi. Taşıması zor geldi döküm ızgarayı. Artı şeklinde çıkması için yönünü değiştiriyorum sürekli. Şu an beklediğimden iyi gidiyor. Oradan da alıp şu bölgeyi, evet, şu bölge güzel. Orayı değerlendireceğim. Ve mühürlemesi tamamlanmış olacak.
Evet, etin mühürlenmesi tamamlandı. Bu bölgeyi de kendime göre ayarlayıp bunu yan tarafa alacağım. Evet, şu an etimi ortadan ikiye bölmüştüm. Ondan sonra çıkan parçayı da ikiye böldüm. Bu parça benim, şu iki parçada yönetmen yiyecek. Etim şu an kırmızı renk aldı. Kullandığım biriket kömürleri meşeden yapılma olduğu için o füme tabakası işlemiş durumda. O yüzden füme rengi oldu. Kestiğimde de eğer düzgün kesmeyi becerebilirsem füme halkası da fotoğraflamak istiyorum. Şu an etler yaklaşık 45 dakikadır bu şekilde yavaş bir şekilde pişmekte. Belli aralıklarla bu eti çeşitli doğrultularda çevirdim. Yine ters düz yaptım. Çünkü buradan çıkan sıcak hava akıp bacadan çıkıyor. Eşit bir şekilde eti yalamasını istedim. Yani şu anki görüntüsü muhteşem duruyor. Evet, şu an tabakları mangala yerleştirdim. Bu şekilde tereyağı ilave ettim. Isınması için kapatıyorum. Sonra da servis edeceğim. Evet, şu an servise hazır olacak durumda. Mantolama yapıyorum.
Şimdi sana vereyim tabakları.
Yönetmen tabakları altına yeni tabak getirdi. Oraya transfer edip oradan da masaya alacağız artık. Hadi hepimize afiyet olsun.